Merhabalar, Ahşap Tutkusu ve Makas kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size cumartesi sabahtan öğlene kadar durduğum dükkanı, yani benim eşimin dükkanı ve benim burada bir 3-4 metrekarelik bileme yaptığım bir alan var. Kendi yaptığım işten olsun, dükkanımızdan olsun biraz bahsedeceğim. Dükkanın giriş kapısından gireceğiz. Etrafta ne var ne yok bir inceleyeceğiz dostlar. Evet, hemen başlayalım videoya. Bıçak getirmeyi bilen birisi demiş ki ben sana düzgün verdim, sen de bana düzgün bir şekilde teslim et. Bir de ayakkabı kutusunda gelen var ama içinde bıçak var dostlar. Eğer şöyle kılağı görünüyorsa kılağı göründü. Şimdi 60 kumdan çıkarttık. Şimdi 100 kumda. Şöyle tekrardan kılağını çekecek mi görelim. Şöyle kılağını görmeye çalışın. Sıradaki işlem kılağını dökmek ve çizikleri gidermek dostlar. Araya girerek şunu da söyleyeyim. Hani makas bileme olduğu için şimdi yani demir tozunun içindeyiz sürekli. Hani o yüzden tırnaklarımız arkadaşlar hep demir tozu oluyor. Yani bundan haberiniz olsun. Hani izlerken böyle hani montaj sırasında fark ettim ben de hani böyle pis herif ne biçim adamsın falan gibi bir muhabbet olmasın. Şimdi iki tip cila var. Kesici cila, finish yani bitirici. Kesiciyi kılağını dökmesi için buraya süreceğim. Sonlandırıcıyı buraya çok az dokunduracağım. Şimdi polisaj işi bitti. Şuradaki siyahlığa takılmayın. Bu yıkandığı zaman gidiyor. Macun ve metal tozundan kaynaklanan bir iz. Şimdi hemen bir tırnak testiyle bakalım. Evet, bu bıçağın olduğunu bana gösteren işaretlerden birisi. Bir de klasik kağıdı kesiyor mu onu gösterelim. Kağıda da çok güzel dalıyor. Son işlem ne şimdi? Son işlemde kesme esnasında kayganlığı daha iyi arttırabilmek adına kuaför işlemi gibi diyebiliriz. Bunu hani keserken hissetmeniz gerekir. Ben kağıtta bir tık daha rahat makasın ilerlediğini hissediyorum dostlar. Bıçağımız bu şekilde teslim edilmek üzere hazır. Şimdi ben diğerlerini bir yapayım. En sonunda bir daha görüşelim. Şimdi dostlar dükkana giriş buradan.
Şimdi burada ne yapılıyor?
Sen iki şekerli mi Emre?
3-3. Şimdi burada vitrifiye satışı yapılıyor. Şöyle göstereyim. Çeşitli seramikler, işte iç takımlı, klozetti vesaireydi. Hatice saklanma, bir el salla. <laughs>
Merhaba.
Karşıda bakın, burada çay içebileceğimiz yer burada dostlar. Karşıda da ne oluyor abi onlar? Armatür. Ve dedemiz Halis abi. Şimdi sizi ben bir üst kata doğru. Patron arkasını döndü ya, kaçtı patron. <laughs> Bedavadan reklamını yapıyoruz, arkasını dönüyor ya. <laughs> Burası da stoklarını tuttuğu yer. Şimdi Hüseyin abi nakliyecimiz. Hüseyin abi merhaba de.
Merhaba.
Heh, merhaba telefone.
Merhaba.
Mini mutfağımız. Stoktaki ürünler diyeyim. Evet, şimdi geldik gene depo kısmı. Ve benim burada işte o cumartesi günleri bundan sonra yapacağım. Yarım günlük veya da tam günlük iş. Şimdi bıçaklarımızın bir kısmını bitirdik. Madem çay ısmarlıyorlar, ben de bir çay içeyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz dostlar. Şöyle bıçaklarımız teslim edilmek üzere hazır. Zeki abinin deyişiyle hayırlarda kullansınlar dostlar. Dostlar bileme işlemini gerçekleştirdik. Bütün bıçaklarımız teslim edilmek üzere hazır. Tırnak testi yaptım. Hepsine yapmadım. En etkili testlerden birisi. Kağıdımızı kestik.
<laughs> Bunu daha önceden de dediğim gibi çok keyifli bu kağıt kesme işi. Ondan sonra şunu da gösterelim. Bu keskinliğe ulaşabiliyoruz bu makineler sayesinde. Ama hani bunun benim için eksi tarafını dostlar, mesela makas bileme işi yaparken o makinede makas tozu hani benim önümde ve makinenin önüne doğru toplanıyor. Bunlar çok devirli döndüğü için bulunduğum hemen her yere demir tozu bir şekilde yayılıyor. Hani bunun için sulu bileme yapılsa daha mı iyi olur? Evet, daha iyi olabilir ama sulu bilemede de işlem çok yavaş gerçekleşiyor. Sonuçta benim işim makas bilemek ama hani bıçaktan da ufak tefek bir gelirimiz var diyelim. Benim bunu hızlı bir şekilde para kazanabilecek bir şekilde teslim etmem gerekiyor. Çok fazla işçilik uygulayarak teslim etsen, işte mesela söylemen gereken fiyat diyelim 200-300 lira <laughs> desek, yani adam bu al bilediğin makası der sana dürtebilir. Yani hani uygun fiyata seri işlem yapabilmek adına bu şekilde bir işlem gerçekleştiriyoruz. Daha önceki bileme videolarında da hani sorulan şeylerden birisi işte malzemeleri nereden tedarik ediyorsun? Dostlar İstanbul'da bizzat gittim, tanıştım. Hani mini bir eğitim de almış oldum bu konuda. Yukarıya bırakayım, aşağıda da yazarım. Zeki Aksel dostlar. Kalbiyle anlatan, çok inandığım bir abim, çok da sevdiğim bir abim aynı zamanda. Hani kısa bir muhabbetimiz oldu. Telefonda çok çok konuşmuşluğumuz da oldu. Bu videoyu ne için çektin Emre? Öncelikli olarak cumartesi günleri sabahtan öğlene kadar burada olduğumu vurgulamak için çektim dostlar. İşte mesajlarda yazanlar oldu, canlı yayında soranlar oldu. Seninle tanışabilir miyiz, görüşebilir miyiz? Çay kahve de olur, her türlü olur arkadaşlar. İş için olması şart değil. Cumartesi günleri buradayım. Makas bilediğimi hani <laughs> tekrardan vurgulayayım. Bıçak bilediğimizi de görmüş olun istedim. Ha, doğrudur yanlıştır ona bir şey diyemem. O kullanıcının kararıdır. Ondan sonra dükkanımızı da bir tanıtayım. İşte burada vitrifiye ürünleri satıldığını, batarya çeşitlerinin satıldığını bilin diye çektim videoyu. Bulunduğumuz hanın 20-25 civarında bir araba otoparkı var. Bazen dolu oluyor, bazen yer bulunamıyor. Yer bulunamadığı durumda dışarıda otopark yerleri var. Oralara park edilebiliyor. Ulus heykel buraya aşağı yukarı 500 metre civarında bir mesafede. Otobüste geliyorsanız da buyurun gelin. Metroda aşağıda kalıyor. O da 500-700 metre civarında bir mesafeye sahip dostlar. Bu taraftaki kutucuktan size önerdiğim playlisti izleyebilirsiniz. Ya da bu taraftaki kutucuktan sizin için önermiş olduğum videoyla devam edebilirsiniz. Üst kısımdan da kanala abone olabilirsiniz dostlar. Hoşçakalın.